Yeni sezon hedefleriyle ilgili de biraz isterseniz bahsedelim.
Evet, yani aslına baktığınızda basketbol liginde yükselmek ya da futbol liginde yükselmek bir yerde sorumluluğun da artması, maddi boyutların da artması anlamına geliyor. Yani gelecek sene daha iddialı bir takımımız olacak. Daha yarışabilir bir takımımız olacak. Daha güçlü rakipler olacak. Yabancı oyuncuların olduğu bir ortamda olacağız. Biz de iki tane yabancı oyuncu alacağız. Biraz daha güçlü bir kadro kuracağız. Birinci ligde yarışabilecek bir kadro kuracağız.
Bir taraftan bu araştırma çalışma yapılıyor mu peki?
Tabii çalışmalara başladık. Şimdiden birkaç tane yabancı oyuncu radarımıza girdi. Bir iki tane Türk oyuncu radarımıza girdi. Onlarla yavaş yavaş temasa geçmeye başlıyoruz. Gelecek sene yine 13-14 kişilik bir kadromuz olacak. Kahramanmaraş'ın adını yere düşürmeyecek. Bu şehrin adını gerçekten güzel bir şekilde duyurmaya devam edecek. Harika bir organizasyon bizi bekliyor. Biz çok heyecanlıyız. Çok bu işi gerçekten bir iş olarak görüyoruz. Bu işin neticesinde bir fayda olacağını görüyoruz. Kahramanmaraş halkından da tek beklentimiz, yani her maç galibiyetle bitmeyecek, onu şimdiden bilsinler. Bazı maçlarımıza mağlup olacağız. Ama kuyruğumuz her zaman dik olacak ve bir sonraki maçımıza kazanmak için çıkacağız. Nasıl biz Uşak maçında kaybettiysek ertesi maçımızı kazandık. Nasıl Göztepe maçımızı kaybettiysek hemen bir sonraki maçımızı kazandık ve toparladık. Yine öyle olacağız. Sahayı inşallah yine Göztepe maçındaki gibi inletelim ve üst lige çıkışımızı hep birlikte kutlayalım inşallah.